Hadi geç bakalım içeriye. Kızlar ne yapıyorsunuz? Bakın. Bakın. Şimdi biz bir oyun oynayacağız. Gelin bakalım. Şimdi bu balonların içinde. Tamam, evet Mustafa Miraç da oynayacak. Sen de oynayacaksın, tamam mı? Bekle. Şimdi bunların içinde farklı farklı şekerler var. Her bir tanesinde bir, bir tanesinde iki, bir tanesinde üç. Seçeceksiniz, patlatacaksınız. Hanginize ne çıkarsa. Tamam mı? Hadi gel. Önce kim seçecek? Geç bakalım Mustafa Miraç. Büyükten küçüğe mi yapalım, küçükten büyüğe mi? O zaman başta Mustafa Miraç bir tane seçecek. Mustafa Miraç seç bir tane. Bunu mu? Tamam dur, Mustafa şimdi bilmez. Bekle bir dakika. Sen şu iğneyi al bakalım. Mustafa iğneyi ver. Mustafa Miraç iğneyi tut bakalım, patlat balonunu bakalım içinden ne çıkacak. Hii! İçinden ne çıkacak? Hii! Üç tane şeker çıktı. Kaldır bakalım üç tane şeker. <laughs> Kaldır onları da kaldır. Üç, ikisini de kaldır bakalım. Evet dur, sıra sende, bekle. Sıra Amine Erva'da. O üçlü Mustafa'nın. Mustafa Miraç şeker çıktı sende, gördün mü? <laughs> Amine Erva seç bakayım bir tane. Bu mu? Al bakalım bunu. Al şunu. Amine Erva da patlatsın. Ama çıkmazsa üzülmek yok, tamam mı? Tamam bekle bir dakika. Bir tanesi boş, evet. Patlat o, patlat o. <laughs> Kaç tane? 4 tane çıktı. <laughs> Topla bak bak, bir tane burada. 5 tane mi çıktı? <laughs> Oo, Amine Erva. Bayağı şanslı çıktın. Yerdekiler topla, karışmasın diğerleriyle. Sen bir tane seçiyorsun. Bak bir tanesi boş. Tamam hadi patlat bakalım. Bakalım. Patlat bakalım. Kaç tane? Oo, 2 tane çıktı. Sıra yine Mustafa Miraç'ta. Hangisi Mustafa Miraç? Seç bakalım. Bu mu? Tut bakalım. Ablası patlat bakalım. Dur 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 bir dakika. Dur elini alsın hadi. Patlat bakalım. Oo, kaç tane çıktı? Bir tane. <laughs> Mustafa Miraç şurada şurada. Hiç boş çıkmadı be ya. Oo, hadi Amine Erva da o zaman bunu patlatsın. Bu da boş çünkü. Hiç boş çıkmadı ya. Aferin size vallahi, şanslısınız. Evet hadi patlat bakalım. Hoppa hoppa hoppa. Hadi iyisiniz. Kaç şeker topladı Amine Erva? En iyisi oldu bak, Amine Erva'ya 5 tane çıktı. Vay. Bakayım şekerlerinize. Aa, aferin size. Tamam. Hadi bay bay yapalım. Bay bay.